Hepinize ama hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Genç. Evet arkadaşlar, 3 tane farklı texture pack'in tanıtımını yapacağım. Yani video konusu bulamadım diye değil kesinlikle. O yüzden tekrar sonuncuya gireceğim. Neyse. Bu arada bu helikopteri hatırlayan hatırlar. Artı bildirsin ve like atsın. Neyse. O zaman hadi videoya geçelim. Yani. Evet arkadaşlar, ilk texture pack'imizin adı ggmen16x pack. Cidden güzel bir pack bu arada, ben daha önce denemiştim. Dün tek blok videosunda hep oluyordu, şimdi olmaz diye düşünüyorum. Bu arada bu sefer farklı bir mouse oynuyorum. Bana verilen bir mouse var. Onunla oynuyorum. Biraz değişik geldi. Tık tık tık. Bak makro tuşu da var ama kullanmayacağım tabii. Uy. <clears throat> Mesela son oyunda komik editler yapılabiliyor mesela. Bedwars'ta falan. Ama işte oy ne güzel uçtu lan. Aynısı mesela tek blokta öyle edit çok fazla olmuyor. Bu arada arkadaşlar ben videoya geçtim ama şunu söyleyeyim. Videoya geçmek için <laughs> like atın, abone olun. Harbiden 33 abone olduk. 50 abone olalım artık. Yani hedefim 50 abone. Keşke 100 abone olsaydık. Harbi ya. Neyse, şimdi bir ortayı toplayalım. Yani arkadaşlar abone olun. Tam 12 zümrüt. Bir tane set, bir tane ender pearl, bir tane de görünmez kişiyi alsak ya da zıplama alsak yeterli. Sorun yok, devam edebiliriz. Ya ben eskisi gibi şu hareket yapamıyorum. Şöyle bir yukarı çıkma hareketimiz vardı orada. Adam uçtu lan. Lanet oldu. Keskin kılıçlar. Oğlum harbi ben bunu <laughs> videolarda komik olmam lazım. Eğlenceli olmam lazım. Aa, 18 tane altın bulmuş bari. Koyayım chest'e. Burada bu texture pack'e onun üzerine bir puanlama versin. Bu arada buradan link aşağıda açıklama kısmında ben ne yapıyorum ben oğlum? <laughs> Gereksiz hem Ender Pearl'üm gitti hem de aşağıya mal gibi atladım. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum bu arada? Kendimi korumaya alacağım abi, zıplama alacağım.
Bana bir şey oldu abi. Bana bir şey oldu. Adam gidiyor zaten. Ne gerek var. Hadi bana bir şey olmuş ya. Önceden çok iyi oynardık. Şaka yapayım, bu kadar iyi oynamazdık ama. Oynardık gene de biraz. Ben hiç oynayamıyorum, sorun o. Diyecektim gidiyorum. Hop. Oğlum. Ne güzel fake attım. Ama ne güzel fake atmışım ya. Üf. Lan adam oyundan çık, adam boşluğa çıkmış. Adamın yatağı da yokmuş. Oo. Yes abi, kazandık ilk turu. Çok kötü oynadım ama önemli değil. O yüzden ikinci texture pack'imize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci texture pack'imizin adı defrost16x pack. Bu da güzel bir pack. Bak ben bak. Ya bak, eskiden şöyle uçardım. Böyle en azından biraz uçardım. Şimdi hiç yapamıyorum abi. Mouse'tan mı kaynaklı? Yok, mouse kıracağım mouse'unu. Neyse ben Ninja Bridge falan yaptım. Ölürüm şimdi diye. Hayır, kırmızı mı? Atladım lan. Sen kime şekil sukul yapmakla?
Burayı terk et.
Lan adam. Ya ciddi misin ya? Buraya normalde blok koymamıştı. Ben de orayı kırdım. Oğlum bende lag var ha. Bende gene bir olağanüstü bir lag var. Ben burada mal gibi oynuyorum orada. Fark ediyorum arkadaşlar, çok kötü oynuyorum. Neyse bu biraz idare edin. Biraz sonra önce oynadım geçer. Bu arada kanalda normalde en çok izlenen video Roblox Doors ama şu anda değil maalesef. En çok izlenen video normalde Roblox Doors, şu anda değil yani. Tek blok videosu 630 izlenmiş galiba en son baktığıma göre. Ve Roblox Doors videosu 530'da kalmış. Cidden arada bayağı 100 izlenme fark var. Bak. Evet harbi lag var. Adama vurdum böyle ışınlana gitti. Işınlana ışınlana gitti ya.
Ne olmuyor böyle laglı ya. Baksana maden, ha maden demiş. <laughs> Tamam. Su aldım. Lüp lüp. Bu arada arkadaşlar çekmemi istediğiniz oyunlar varsa söyleyin, çekelim yani. Mesela Stardew Valley'e tekrar başlayabilirim. Gizliye almışım oyuncuyu. Tekrar başlarım birinci bölümde. <clears throat> Neyse boş verin ya orayı. <laughs> Dediğimi de unuttum zaten, boş ver. Yani şeyi dostumu da kaybettiğim için bırakmışım, Allah Allah. Ne konuşuyorum ben de ya. Çok konuşuyorum ya. Evet. Lan sen nereden gelmek? Sen nereden gelmek? 10 GPS yapıyorum bir de, nasıl oluyor oğlum o? O adam beni nasıl aldı? Normalde bir böyle böyle vuruyorum adama. Çok sinir ediyor insanı. Kim abi? Abi. Uyursun ama. Uyu baba. Sen kime görünmezlik vurmak he? Sen kime görünmez vurmak enayi? Ya doyurum da onu bir de. Bu arada ben texture pack falan hiç şey yapmıyorum. Yani... Ya bak bu adam bir oğlum salise'de koydum hiç biliyorum. Saniye olaydı bari abi. Sen ya bak. Bak böyle. La ben niye <laughs> gıdım vuramıyorum. Lan mouse'a kafa attım kafa. Mouse'a kafa attım, yeter yeter. Ya benim taktiğini kullandım, gene adam aldı beni ya. Nasıl bir vurmak bu ya? Ya bas bas mouse'a ama. Bir dakika neyse. Bir dahaki oyuna mı oynarım biliyoruz. Sonraki texture pack'e geçelim istiyorum neyse. Evet arkadaşlar. Şimdiki texture pack'imizin adı yani son texture pack'imiz, 3. texture pack, son texture pack. Galiba konuşmayı bitireyim artık. 3. texture pack'imizin adı Glimpse for 16x pack. Ekranda da yazıyor gördüğünüz gibi. Yani o kadar. Hemen abi adamı geçeceğiz. Önceki şurada bir sinirlendim abi. Deli oldum. Oynayamıyorum. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Eğer bir video yapabilirsem yapacağım onu. Bence de güzel bir şey geldi ama. Yapabilirsem <laughs> yapacağım abi. İnşallah olur diyecektim. Dedim abi geldi. Öldürecek kesin beni. Dedim abi orada AFK mı? Yukarı çıkıyor. Dedim abim benim. Dedim mi abi? Evet dedim. Dedim abi sensin 1.19 oyuncusu. 1.16 1. Bak dedim abi beni alamadı. Noob abi. Zaten lagım var, adam o yüzden alamadı beni abi. Yoksa alırdı beni. Dedim abi ben mal.
Geldi ya, yaparsan <laughs> güzel video. Birim abi. Birim abi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında bir Discord sunucumuz var. Ona da gelirseniz sevinirim yani, güzel bir sunucu. Tabi katılırsanız böyle sohbet falan edersiniz orada. İyi olur. Çünkü çok aktif değil yani o sunucu. Kimse falan yazmıyor. Tabi siz gelirseniz başarırız bu işi. Birim abim niye bu kadar kötü oynuyor? Birim abim çok iyi oynuyor ya. Birim abi öldü, yatağımı kırdı. Sen benim yatağımı kırma he. Abi geç kaldım ya, benim lagım var biliyor musun? Hani koyuyorum bloğu, ben bloğun içinden geçiyorum. Evet. <laughs> Hemen abi söyle. Steam'imizi alalım. Bu arada oyun sesini ben sıfıra çekiyorum. %1'deyken bile hayvan gibi geliyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Hoşça kalın, bay bay. Abone olmayı, like atın.